Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın hala çözülememiş en büyük 10 gizemini keşfedeceğiz. Tarih boyunca insanlık, evrenin ve kendi varoluşunun sırlarını çözmeye çalışmıştır. Ancak bazı gizemler vardır ki ne kadar uğraşırsak uğraşalım cevaplara ulaşamayız. Bu videoda dünyanın dört bir yanından 10 gizemi ele alacağız. Bazıları antik yapılarla, bazıları doğa olaylarıyla ilgili. Her bir gizemi derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız karanlık ve gizemli dünyalara doğru bir yolculuğa çıkalım. Atlantik Okyanusu'nun batısında yer alan bu bölge, uzun yıllardır gizemli bir üne sahip. Gemilerin ve uçakların iz bırakmadan kaybolduğu, pusulaların çıldırdığı, garip ışıkların ve manyetik anomalilerin gözlemlendiği bu gizemli üçgen, sayısız efsaneye ve teoriye konu olmuştur. Bazıları bu olayları insan hatasına, doğa olaylarına veya korsan saldırılarına bağlarken, bazıları ise daha sıra dışı açıklamalar sunuyor. Deniz canavarları, uzaylılar, hatta zaman ve mekanın büküldüğü bir portal. Peki gerçek nedir? Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi hala çözülebilmiş değil. İngiltere'nin gizemli yeşil kırlarında yükselen bu devasa taş çember, binlerce yıldır insanlığın merakını cezbetmektedir. Neolitik dönem insanının bu kadar büyük ve karmaşık bir yapıyı nasıl inşa ettiği, hangi amaçla kullanıldığı hala tam olarak anlaşılabilmiş değil. Astronomik bir takvim mi, dini bir tapınak mı, yoksa başka bir amaca hizmet eden bir yapı mıydı? Stonehenge'in gizemi, tarih öncesi insanının zekası ve yetenekleri hakkında bize ipuçları sunuyor olabilir mi? Peru'nun kurak Nazca çölünün yüzeyine kazınmış bu devasa geometrik şekiller, hayvan figürleri ve çizgiler gökyüzünden bakıldığında tam anlamıyla ortaya çıkıyor. Ancak bu çizgilerin kimler tarafından, ne zaman ve nasıl yapıldığı, hangi amaçla kullanıldığı hala gizemini koruyor. Bazı teoriler bu çizgilerin astronomik bir takvim olduğunu, bazıları ise su kaynaklarına ulaşmak için yapılmış bir harita olduğunu öne sürüyor. Belki de Nazca çizgileri bize kayıp bir medeniyetin mesajını ulaştırmaya çalışıyordur. Bilinmeyen bir dilde yazılmış, tuhaf sembollerle ve bitki çizimleriyle dolu bu gizemli el yazması, yüzyıllardır dil bilimcilerin ve şifre çözücülerin aklını karıştırıyor. Bugüne kadar hiç kimse Voynich el yazmasının ne anlattığını, hangi dille yazıldığını, kimin yazdığını ve ne amaçla yazıldığını çözebilmiş değil. Acaba bu el yazması kayıp bir medeniyetin bilgisini mi içeriyor? Yoksa sadece bir şakacının ürettiği anlamsız karalamalar mı? Voynich el yazması gizemini korumaya devam ediyor.
Efsaneye göre yüksek bir medeniyetin yuvası olan Atlantis kıtası bir gecede okyanusun derinliklerine gömülmüştür. Platon'un diyaloglarında bahsettiği bu gizemli kıtanın gerçek olup olmadığı, varsa nerede bulunduğu hala tartışma konusu. Bazıları Atlantis'i sadece bir alegori olarak yorumlarken, bazıları ise gerçek bir kıtanın kanıtlarını aramaya devam ediyor. Okyanusun derinliklerinde gizlenen Atlantis, belki de bir gün tekrar gün yüzüne çıkacaktır. Antik dünyanın yedi harikasından biri olan Büyük Giza Piramidi, mükemmel geometrisi, devasa boyutları ve gizemli iç yapısıyla binlerce yıldır insanlığın hayranlığını kazanıyor. Firavun Kufu'nun mezarı olarak inşa edildiği düşünülen bu yapının, ilkel araçlarla nasıl bu kadar hassas bir şekilde inşa edildiği hala tam olarak anlaşılabilmiş değil. Piramitlerin içindeki gizli odalar, henüz keşfedilmemiş geçitler ve çözülememiş hiyeroglifler, bize Antik Mısır medeniyetinin bilinmeyen yönlerini gösterebilir mi? 1908 yılında Sibirya'nın Tunguska bölgesinde meydana gelen bu devasa patlama, 2000 kilometrekarelik bir alanı yerle bir etti. Olaydan sonra bölgede yapılan araştırmalarda herhangi bir krater bulunamaması, patlamanın nedeninin hala bir gizem olarak kalmasına neden oldu. Bazı teoriler patlamaya bir meteorun neden olduğunu öne sürerken, bazıları ise daha sıra dışı açıklamalar sunuyor. Nükleer bir patlama veya düşen bir UFO. Tunguska olayı, bilim insanlarını ve komplo teorisyenlerini bir araya getirmeye devam ediyor. 16. yüzyılda Kuzey Amerika'da kurulan Roanoke kolonisi, gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Koloninin valisi John White yardım bulmak için İngiltere'ye döndüğünde, kolonide yaşayan 115 kişiden geriye hiçbir iz bulamadı. Geriye sadece bir ağaçta kazınmış Croatoan kelimesi ve bir direğe asılmış Crow harfleri kaldı. Koloninin akıbeti hakkında çeşitli teoriler öne sürüldü. Kızılderili saldırısı, açlık, hastalık veya koloninin başka bir yere taşınmış olması gibi. Ancak Roanoke kolonisinin gizemi hala çözülebilmiş değil. New Mexico'daki Taos kasabası sakinleri yıllardır gizemli bir uğultu sesinden şikayetçi. Bu düşük frekanslı ses herkes tarafından duyulamasa da duyanlar tarafından rahatsız edici olarak tanımlanıyor. Sesin kaynağı hakkında yapılan araştırmalardan henüz bir sonuç alınamadı. Bazı teoriler sesin jeolojik kökenli olduğunu, bazıları ise insan yapımı olduğunu öne sürüyor.
1959 yılında Rusya'nın Ural Dağları'nda 9 deneyimli dağcı gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Cesetler çadırlarının dışında, bazıları yaralı, bazıları ise sadece iç çamaşırlarıyla bulundu. Radyasyon seviyesinin yüksek olması ve açıklanamayan yaralanmalar olayın gizemini artırdı. Dyatlov geçidi vakası yıllardır çeşitli teorilere konu oldu. Çığ, hipotermi, Kızılderili saldırısı, uzaylılar. Ancak gerçek neden hala bir sır olarak kalıyor. Dünyanın en büyük 10 gizemine yolculuğumuzun sonuna geldik. Bu gizemler insan zihninin sınırlarını zorluyor. Belki bir gün teknolojinin ilerlemesiyle bu gizemleri çözebiliriz. O zamana kadar bu gizemler hayal gücümüzü besleyecek. Siz bu gizemler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi teoriler mantıklı geliyor? Yorumlarda paylaşın ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek